Yani
Bizde yine çok olay dönmedi de yani çok değişikti. Herkes terapiye falan başladı.
terapi <laughs> okul ruh sağlığını bozuyor insanların. Yani benim bunu deme sebebim Bir Türlü Podcast'in yedinci ve sezonunda son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dönemi kapatıyoruz. Yaz tatiline gidiyoruz ve finaller başlıyor ufaktan. Herkese kolay gelsin ve başarılar diliyoruz. Bugünkü bölümümüzde konuklarım Beril ve Gülşah. İkisi de ekibimizin yeni üyesi. Kameralara bir selam ve kendinizi tanıtma eylemi yapmak ister misiniz?
Olur. <laughs> Merhaba, ben Beril. Kimya Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Yine mi ya? <laughs> Ya bu arada Beril'in kimya mühendisliği <laughs> öğrencisi olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Kurtulamazsın.
<laughs> Şu an öğrendim. Gerçekten kurtulamıyoruz.
Ee, Ben de Gülşah Yorulmaz. Bilgisayar Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. yirmi giriş.
Evet.
<laughs>
Girişlisin. Beril, sen on dokuz giriş olduğunu söylemiş miydin ya?
Aa, söylemeyi unuttum. on dokuz girişliyim.
Okey, söylemiş <laughs> oldun. Ben Alzheimer olduğum için unutabiliyorum her insanların giriş yılını vesaire. Adını bile unutuyorum yani. İşte öyle de şey bir sunucuyum. <laughs> Beceriksiz mi diyeyim artık? <laughs> Bilemedim.
Yok canım, öyle deme kendine.
Bugünkü, teşekkürler. Bugünkü konumuz aslında senenin de sonuna gelmişken şöyle iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına genel bir bakalım, değerlendirelim dedik. Biliyorsunuz ki bu sene Covid etkisiyle yüzde yüz online geçen kesintisiz ilk senemizdi. Aslında geçen sene bahar döneminin yarısından itibaren online eğitim alıyoruz. Geçen senenin yaz döneminde katarsak ama hani yüzde yüz online dediğimiz ve bir sene boyunca kesintisiz online okuduğumuz ilk ve tek sene buydu ve öyle de kalmasını umut ediyoruz. Bu sene işte WhatsApp grup kavgaları <laughs> olsun, ders başı altı ödev on quiz iki vize olsun, millet kafayı yedi yani böyle şeylerden dolayı. Biz de bu sene yaşadığımız enleri konuşalım dedik. Sizce şu soruyla başlamak istiyorum ben aslında. Sizce senenin en can sıkıcı olayı neydi? Kendiniz açısından değerlendirin.
Zor bir soru. <laughs> O kadar çok var ki.
Evet. <laughs>
Tam tersini sorsan çok daha iyi cevaplayabilirdim de bu sene gerçekten
Ona geleceğiz. Geleceğiz ona. <laughs> Her şeyin sırası.
<laughs>
ya sanırım gerçekten herkesin böyle mental breakdown'a girmesi ve senin de bunlardan etkilenmen olabilir. Ya ben çok etkilendim <laughs> mesela.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçi Gülşah on ikinci sınıfı online okudu değil mi? Bir kısmını.
Aynen öyle.
O yüzden hani ama sen Beril on ikinci sınıfı yüz yüze okudun bizim gibi.
Evet.
O yüzden Gülşah belki bunu çok iyi deneyimleyememiş olabilir ama bütün okulda şey havası yok mu? on ikinci sınıfın Ocak Şubat ayı havası.
Evet evet aynen öyle ya. Böyle herkes birbirini böyle motive etmeye çalışıyor bir yandan ama ertesi gün sen onu motive ederken buluyorsun kendini.
Gerilimi hissediyorsun değil mi? Havadan korkuluyorsun. Evet.
Böyle çok garip bir havaydı.
Kafayı yemiş birbiriyle sürekli en ufak bir şeyden kavga çıkartıyor falan.
Böyle
Yani o gerilimi
ya WhatsApp grupları çok kötü zaten. Çok kötü. <laughs> Ya hele sen daha hakimsindir.
<laughs>
E H B kavgaları şu bu.
Yani
Bizde yine çok olay dönmedi de yani çok değişikti. Herkes terapiye falan başladı.
terapi <laughs> okul ruh sağlığını bozuyor insanların. Yani benim bunu deme sebebim benim mesela etrafımda şeyi bırakan insanlar oldu. Okulu ve bölümü bırakan bu dönem. Yani belki de normal üniversite seyrinde ikinci sınıfta olan bir şeydir bu. Sonuçta hepimiz e, ilk defa üniversite okuyoruz. Bilemeyebiliriz. Ama bu şey sırasında benim çok gördüğüm bir şey. Bu, bu dönem yaşadığım, çok yaşadığım bir şey bu olay. Hani online'dan mı yoksa bölümü sevmemesinden dolayı mı bilemiyorum artık. İkisi de olabilir belki de. Yani bölümü ve okulu bırakan insan oldu. Seneyi salan oldu. Direkt böyle okulu saldı yani. Bir sene uzatmaya karar verdi. Girmiyor derslere, yapmıyor ödevleri, vizeleri, quizlerini falan. Gülşah, senin var mı diyeceğin bir şey?
Ya benim için en can sıkıcı şey şöyle oluyor. Ders çalışıp yapamamak. Yani <laughs> ders çalışıyorum. İlk dönem fazla çalışmamıştım, kabul ediyorum ama bu dönem daha fazla çalışmama rağmen daha düşük notlar alıyorum ve benim için çok yıkıcı oluyor.
Üniversiteye hoş geldin. <laughs>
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 Yani sen şimdi havuz dersi alıyorsundur muhtemelen. Bölüm dersi almıyorsun.
Evet, bölüm dersi de alıyorum da havuz dersi de alıyorum. İkisinde de aynı durumu yaşıyorum yani.
Bölüm derslerinden ne alıyorsun?
İşte C programlama alıyorum. Bir de e, şey, bir ders daha ayrık matematik alıyorum.
Olasılık. Anladım. Olasılık alıyorsundur muhtemelen. Bilgisayarcısın çünkü.
Evet evet. Bu sene aldım. Bu dönem.
Geçmiş olsun. <laughs> E, ikinizin de tabii bütün arkadaşlarımız için geçer bu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sınavlarınız çok iyi geçer. Ben o zaman kendim için bir en can sıkıcı olayı anlatayım. Aslında yok ya, bilmiyorum. Benim de yok yani. Böyle.
Aa, bu arada benim aklıma şey geldi. Özür dilerim lafını kestim ama e, bu bölüm bırakma mevzusu deyince şey, bu dönem ben de bölüm değiştirmeyi, hatta Y K S'ye tekrar girmeyi falan düşündüm.
Ha, söyle söyle söyle. Söyle.
O derece yani.
Peki ne değiştirdi fikrini?
Ya aslında böyle çok fevri kararlar verebilen biriyim ben. Hani yani of bırakacağım yeter artık ya diye patladıktan sonra neyse biraz sakin ol, kendine bir gel, ondan sonra devamına bakarsın işte diye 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 böyle dönemin sonunu getirdim. Ama yani güz dönemi değil de bu bahar dönemi gerçekten ama gerçekten böyle gelgitlerim oldu.
Size de şey mi? E, ara tatilden sonra bir bitti değil mi böyle kafada dönem?
Evet.
Aynen aynen, ben bitirdim ya. Ben mesela ikinci vizelere falan çok şey yapmadım yani, takmadım da. O ara tatilde olan oldu.
Bende de öyle.
Ben de koptum ya. Keşke yapmasalardı. Kop, direkt yani koptu. Film koptu ben.
Ya daha öncesinde yapsalardı bence verim alınabilirdi de. Hani
Evet, çok geç yaptılar. Zaten okulun bitmesine kalmış dört hafta. Ara tatil yapıyorsun. Ara tatilin esprisi tam arada olması değil midir yani?
aynen yani çok saçma bir zaman.
Neden sonunda yapıyorsun?
Ya bir de tam kapanmaya denk getirmeleri falan da. Yani.
Evet ya, doğru diyorsun. Mesela bak o çok kötü. Geçen sene yaşadığımız bir şey ama nedense geçen sene onu yaşamak o kadar kötü etkilememişti beni. Ama bu sene Üç hafta tam kapanma yaşadık ve çok zorlandım ben ya. Bilmiyorum, belki de şeyden kaynaklanıyor da olabilir. Hani bir senedir sonuçta yaşıyoruz bunu.
Ya bence şöyle, açtıkları zaman bizim okul başlıyor.
Birikmiş.
Mesela iki Mart'ta açıl-, açılmıştı ya mekanlar falan.
Evet.
Bizim okul bir Mart'ta başladı zaten. Sonra işte, e, bir süre zaten dışarı çıkamadık doğru düzgün derslere girmekten falan.
Hı hı.
Sonra tam tekrar kapanma oldu. Bu sefer de bizim tatilimiz oldu. Yani
Ya o, o şeyle ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, tam kapanmanın bittiği gün bizim okul açılıyordu ya.
evet. <laughs>
O gün benim sınavım vardı. Ya el insaf ya. Üç hafta insanlar eve tıkılmış. Yani bir ilk dışarı çıkabileceği ilk günde bir sal yani. İlk güne sal.
Benim de öyleydi. Hem de bölüm dersinin sınavıydı.
Benim de öyle. Ben zaten bölüm dersi alıyorum full sınıf olduğum için.
Hı hı.
Ya çok düşüncesizce değil mi ya?
Yani bence evet. Biz de mesela şöyle...
Ya ben artık bu bölüm için yorum yapmayı <laughs> birazcık bıraktım. Artık sorgulamıyorum da. Akışına bıraktım.
Hazırlık okumuş muydun bu arada Beril?
Yok, direkt lisansa başladım.
İkinci sınıfsın.
<laughs>
İkinci sınıfsın değil mi şu an?
Evet, evet.
O zaman daha ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben ikinci konuma geçmek istiyorum. Aa, ben kendi şeyimi tam tamamlamadım. Benim diyeceğim şey şuydu. Benim için kötü geçti dönem. Herkeste olduğu gibi. İyi geçen hiç kimsenin duymadım çünkü bu sene. Ama, e, bu, bu konu başlığıyla ilgili diyeceğim se-, şey ise şu. Genel olarak bütün senenin yaşanmış olması benim için en can sıkıcı <laughs> olay buydu yani.
<laughs>
Bu senenin yaşanmış olması. Onun dışında bundan daha can sıkıcı bir olay yaşadığımı zannetmiyorum. Ee, ikinci konuya geçelim. Sizce senenin en mutluluk verici olayı? Beril, senin için tam, e, kendini gösterme sırası. Bir şey diyecektin. İ-, geçen soruyu sorduk. Keşke tam tersini sorsaydın demiştin. İşte tam sırası şimdi.
Ya aslında şöyle, online'da arkadaş olamayacağım insanlarla, yani şöyle söyleyeyim, kampüsteyken birazcık böyle çekindiğim veya ne bileyim arkadaş olacağımızı düşünmediğim insanlarla çok bayağı iyi bağ kurduğumu düşünüyorum açıkçası. Belki de online dönemin en güzel yanlarından biri de hani daha kolay sosyalleşebilmek.
Öyle mi?
Ee, çünkü ya bizim bölümün geneli böyle bir ne bileyim kaynaşamadı gibi hissettim ben.
Çünkü insan...
Hani hazırlıktan gelenler falan yine kendi aralarında devam etti de bu on dokuz girişliler olarak tam böyle adapte olamamış gibi hissettim ben. Birkaç arkadaşım da böyle düşünüyordu hatta bu konuda. Yani o yüzden biraz iyi oldu aslında. Yani tek iyi yanı bu diyebilirim.
Sizin adapte olamamanız
<laughs>
Sizin adapte olamamanız üniversiteyi direkt yüz yüze olarak çok az okumanızdan kaynaklanıyor olabilir. Ben hazırlık okudum bir sene. Ee, yani üniversite hayatının nasıl olduğunu hazırlık da olsa bir buçuk sene deneyimledim. O yüzden hani hazırlıktan da zaten belli bir arkadaş grubum var. Hala iletişim kurmaya devam ettiğim. Arkadaşlık konusunda problem yaşamadım fazla. Hatta benim de bu sene ilk defa tanıştığım bir sürü insan oldu. Ama yani bölüm arkadaşı sonuçta şey gözüyle bakıyorum. Hani lisedeki insanlarla Arkadaşlık kurarsın ama sonuçta dost olmazsın ama sadece sınıf arkadaşındır yani. O gözle bakıyorum birçoğuna. Tabii benim için çok ayrı yer, yerde olan insanlar da var, yok değil. Ama bu sene tanıştığım insanlar hep o ilk dediğim kategoride yer aldı benim için. Sizin için de öyle olmuştur diye tahmin ediyorum. Gülşah, sen bir şey demek istiyor musun bu konuyla alakalı? Senin için en mutluluk verici olay böyle bu sene.
Ya benim de dört tane çok sevdiğim insanla tanıştım. Şu an çok sevdiğim tabii o zaman.
Online tanıştın.
<laughs> Hepsiyle online tanıştım. Aynı bölümdeyiz, aynı sınıftayız. Ve yani gerçekten hepsini çok seviyorum. Umarım aramıza soğukluk falan hiçbir şey girmez.
Umarım, umarım bozulmaz aranız. Ya ben sana şey söyleyeceğim. Bilgisayar okuduğun için az çok e, karakterlerimizin aynı olduğunu düşünüyorum. Öyle bir yorumda, tahminde bulunacağım. Ben eskiden çok fazla sanal arkadaşlık yapardım. Çok fazla. Yani böyle Twitter'dan, işte ne bileyim oyunlardan tanıştığım insanlarla çok samimi olmuşumdur. Sen de öyle bir insan mısın?
Ya aslında şöyle, ben şu an bilgisayar okumama rağmen eskiden çok böyle bilgisayarı fazla kullanmazdım. İnternete falan çok girmezdim öyle. Telefonum da yoktu. Yani tuşlu telefon kullanıyordum.
Zaten çok da alakalı değiller aslında yani.
Hı hı.
Bölümün içinde bir insan olarak. Yani bilgisayar kullanan insan bilgisayar mühendisliğini okur diye bir mantık bizim halkımız çok bilmediği için kurabilir ama aslında direkt matematik alt dalı yani.
Evet. Evet, öyle. Yani ben eskiden çok internet fazla fazla internet kullanmadığım için e, genelde yüz yüze tanıştığım insanlarla arkadaş oluyordum. Öyle online'dan pek bir arkadaşım yok. Ama bu sene tabii sürekli online'dan insan ta- insan tanıyorum artık yani. Öyle şu an.
Ee, şey mi yapıyorsunuz? Discord'dan falan oyun mu oynuyorsunuz beraber?
Ya hiç oyun oynamadık da programlama çalışıyoruz. Arada da geyik yapıyoruz. Mükemmel oluyor. <laughs>
A C M'de görmedim ben seni hiç ya. Var mısın A C M'de?
Ben varım evet. Ama hiç e, şey yapmıyorum, girmiyorum.
Onlar oyun geceleri falan yapıyor. Codemasters oynuyorlar vesaire vesaire. Görüyorum yani ben Discord kanallarına, sunucularına üyeyim.
Ben de ama hiç katılmıyorum.
Discord ya Allah. Ben de hiç katılmadım ama bir gün katılmak istiyorum. Tanımıyorum hiçbirini ya. Bilmiyorum, bir yabancı geliyor.
<laughs> Bana da.
Ben, e, ben mesela bu sene bu oyunla ilgili girmişken şey de söyleyeyim, şeyi çok görüyorum. Bizim e, neslimiz tabii teknolojinin içine doğduğu için biraz daha entegrasyonu kolay oldu yetişkinlere nazaran. Halihazırda zaten Discord'da kanalları vardı birçok kulübün vesairenin ama bu süreçte çok daha arttı bu oran, dijital dönüşüm oranı ve şeyi görüyorum yani hafta aşırı ya da işte her hafta mutlaka bir kulüp Discord'da işte oyun gecemize davetlisiniz, Netflix partimize davetlisiniz falan tarzı şeyler görüyorum. Bunun, beni mutlu etmiyor değil yani bunlar. Güzel şeyler. Bu sene bunları çok gördüm yani.
Ben
Hiç katıldınız mı bir kulübün öyle bir etkinliğine?
Ben oyun geliştirme kulübü vardı sanırım öyle bir şey.
Hı hı.
Ee, onun şeyine katılmıştım. Oyun müziği etkinliği vardı. Ona katılmıştım. Gayet güzeldi.
İlgileniyor musun müzikle normalde de?
Efendim?
İlgileniyor musun normalde de müzikle?
Ee, ilgilenmiyorum ama yani eğlenceliydi. <laughs>
Olsun. Beril senin?
Ya ben kulüp etkinliklerine fazla katılmıyorum. <laughs> Genelde yani çok belli başlı kulüplerin belli başlı etkinliklerine falan giriyorum da bu oyun gece aynen.
<laughs> Kariyer kulüplerine var tahmin.
Ama bu oyun geceleri, Netflix parti olayları falan bence de güzel yani.
Ya biz geçen sene kendi arkadaşlarımız arasında yapıyorduk. Bu sene bir baktım artık İTÜ kulüpleri de yapmaya başlamış. Çok güzel bir, e, gelişme. Bütün, e, İTÜ'lüler için.
Kulübün aktif kalması açısından da bayağı önemli aslında.
Tabii.
Yani online şartlar altında zaten ya birilerini getirtip sunum yaptırtacaksın veya ne bileyim oyun gecesidir şu bu.
Ne yapalım? Cidden, e, buradan da isimlerini vermek istiyorum. Blockchain Kulübü ve I triple E, e, bu sene düzenledikleri online etkinlikler olarak A C M'yi de söylemek lazım. A C M'nin çok bir şeyine katılmış olmaması, katılmamış olsam da teşekkür etmek istiyorum. Cidden güzel, e, işler çıkarıyor oradaki arkadaşlar. O zaman daha ekleyeceğiniz bir şey yoksa bir başka başlığa geçmek istiyorum. Ha pardon, yine aynısını yaptım. Ben yine unuttum kendi şeyi söylemem. O kadar fazla şeye girince. Benim için bu sene ne mutluluk verici olayı tıpkı bir önceki soruda olduğu gibi bu sene bu seneyle alakalı olmayan bir şey, seneye yüz yüze eğitime geri dönecek olmamız gelişmesi.
<chuckles>
Yani,
Tabii ki, tabii ki.
yani o, o da umarım. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Dönecek miyiz sizce?
Niye olmasın bence ya?
Ya umut fakirin ekmeğidir.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Ben de bu arada.
Ya ben zaten pardon.
E, estağfurullah. Söyle.
Ben zaten bu kadar enerjik olmamın sebebini ve bir anda böyle tekrardan canlanmamı bu habere bağlıyorum açıkçası. Yani birkaç hafta öncesine kadar bayağı bir depresif ruh halindeydim de bu haber gerçekten hepimize ilaç gibi geldi bence. Hani en azından böyle dönemi güzel kapatacağız gibi hissediyorum.
Bence.
Umarım, umarım yani açılır bir.
<laughs>
O zaman üçüncü konu başlığına ilerleyeyim. Son aslında bu. Daha başka bir şey yapmayacağız. <laughs> Şey, data ödevim için çıkarttığım tek matris.
Yazık ya. <chuckles>
Gerçekten yazık bana ya. Şu rezalete bak. <laughs> Neyse. Geldik podcast'in son kısmına. Sizce genel olarak bu dönem, baştan alıyorum, es verdim. Geldik podcast'in son kısmına. Sizin genel olarak düşüncenizi bu seneyle ilgili ve sonraki seneden ne beklediğinizi öğrenmek istiyorum ki aslında az çok cevabımı da aldım önceki <laughs> iki soruda. Ama yine de tekrardan bir toparlamanızı istiyorum. Ne, ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Beril sen söyle istersen önce.
Ya şeyi söyleyeyim, bu üç haftalık tatil olayı benim tam doğum günümde yaşanmıştı. Ben hep şey diyordum o yüzden, aa, doğum günümde açtık pandemiyi, doğum günümde kapatırız diye umut ediyordum her zaman.
Ya deme ya deme, o bir dönem daha okuyamam ben ondan gerçekten.
Yok hayır, bunu bu sene için söylemiştim. Yani hani bir ara yine e, bahar dönemi işte belki yüz yüze olur falan umuduyla şey yapmıştım da.
Ha.
Yani bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde gerçekten aşırı yorulduğumu hissediyorum.
Değil mi? Hem ilerledi hem bir de geçen sene şey yoktu bak.
Ee,
E, sınıf pardon sene içi etkinlikler yapmıyordu hocalar. Yasak mıydı? yüzde yüz final yapmışlardı. Hatırlarsınız.
evet evet ya, o yani çok kötüydü bence. Hani
Bir şey söyleyeyim mi? Onu arar hale geldim ben şahsen. Onu tercih ederdim yani. Şu sistemden. Çok daha fazla yoruluyorum şu an.
ya bu ödevlerdir, quizlerdir. Zaten sanırım artık her bölümde her hafta quiz, her hafta ödev veriliyor diye biliyorum ama.
Hemen hemen hepsinde. Ya bu, bu dönem üç dersim hemen hemen her hafta ödev veya quiz veya bir şey yaptı. Aralıksız, dönüşümlü.
Yani böyle kendimi full boş bıraktığım bir hafta hatırlamıyorum ben açıkçası. Siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum da. Hani yani kendi isteğimle saldığım haftalar var, o ayrı da.
Bir tane var.
Ninova'mın boş geçtiği bir hafta hatırlamıyorum.
Ben bir ara gördüm. Hatta Twitter'da da başka biri de birinin daha başına gelmiş. Atmıştı işte, e, ödev panosu, ödev yok böyle bomboş. Herkese nasip etsin Allah'ım diye böyle bayağı fav almıştı.
İlk üç hafta olabilir belki ama ondan sonrasında belki bir, bir iki gün falan boş kalmıştır. Ya onun dışında şeyi konuşmadık galiba. Bu ayva sistemi hakkında birazcık konuşsak mı acaba?
Çok kısa konuşabiliriz. Yani Ayva bence Moodle tabanlı sınav sistemleri çok kötü ya. Benim bir dersimin, e, işte benim bir hocamın kendi sınav sistemi var. Kendi web sitesi var. Ayva tabanlı, yani Moodle tabanlı. E, yani sürekli mesela işte virgülden hata geliyor, yok işaretten hata geliyor, yok çözüm yok. Yani sürekli sınav dışı etmenler yüzünden puanım kırıldı dönem boyunca ve sinir harbi yaşadım bir ara.
Baya kötü olmuş ya.
Sizin, senin var mı? Sen girmek istediğine göre var sanki. <laughs> Çok kısa.
Ya aslında Ayva'dan çok sınava girmedim de ben daha çok hani bu Witwiser mağdurlarındandım. O yüzden demek istedim.
Ha, anladım. Ben de Bitwiser'a sınava girdim de vallahi unuttum gitti ya. Çok, yani hatırlamıyorum bile o dönemleri, silmişim direkt kafadan.
Yani mazeret sınavına falan da girmiştim Witwiser'la. Çok kötü bir deneyimdi.
Geçmiş olsun.
Allah'tan bu dönem birazcık daha hocalar da inisiyatifli davranıyorlar sınavlar konusunda da.
Ya birinin bir tweet'i vardı ya.
Evet.
R yirmi dört, e, havuz dersleri tweet'i, e, gördüğünde ilgilenmiyorsan, ilgini çekmiyorsan yaşlanmışsın demektir diye çok doğru.
Ya evet ya.
<laughs> Biraz senin var mı bir yorumun bu sene?
Ya ben online olmayan dönem pek görmediğim için pek bir yorum yapamayacağım ama
Ya.
Yazık.
e, yüz yüzeye geçince şey istiyorum. İTÜ Fest geri dönsün <laughs> lütfen.
Umarım ya, umarım. Cidden, e, düzgün, güzel yapılmış bir İTÜ Fest. Hepimiz görmek dünya gözüyle nasip olur.
Hı hı. İhtiyacımız var.
Gerçekten. Değil mi? Böyle pandeminin bitişini kutlayacağız.
Aynen öyle.
Okula hoş geldin partisi. Onları bekliyorum açıkçası.
Umarım, umarım güzel günler görmek dileğiyle. Ee, benim de zaten ekleyecek bir şeyim yok. Çünkü sizle birebir neredeyse aynı düşünüyorum. Ama biraz bende, e, şey korkusu da var işte. İlk başladığımda bir buçuk sene online okuduğumuz için ayak uyduramayacağım korkusu var. Sosyalliğe falan. İnsanlar arası.
Evet, o hepimizde var aslında.
Ya ben mesela, e, <clears throat> toplum içerisinde sınıfta nasıl ders dinleniri unuttum. Yani böyle ayağa kalkmak, tuvalete gitmek vesaire. Bunlar için izin istemeden pat diye yapabilirim. Ya anladınız demek istedim. O konsepti unuttum yani. Nasıl davranacağımı bilmiyorum şu an. <laughs> Neyse. BİTÜrlü Podcast'in sezonunun son bölümüne, aynı zamanda yedinci bölümünün sonuna geldik. Dönem boyunca çok eğlendiğimiz bir proje olduğunu düşünüyorum ben. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Her zamanki o jenerik kapanışımızı yapmayacağım. Tekrar konuklarıma teşekkür ediyorum. Umarım herkesin finalleri güzel geçer ve hiçbir dersten kalmazsınız. Önümüzdeki sene görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.